Günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok iyiyim. T Y T denemesinden çıktım şimdi. Hemen size onu yorumlamak istedim. Bu Barış'ın Türk, birinci Türkiye geneli galiba. Yani çok bilmiyorum. Neyse, bence güzel bir denemeydi. Zor bir denemeydi. Ben özellikle geometrisinde zorlandım. Eğer beni daha önceden takip ediyorsanız, benim ediyorsanız biliyorsunuzdur. Benim geometrim normalde yüksek geliyor. Ama bu denemede çok kötü geldi. Ee, neyse yorumlayalım. Öncelikle şöyle doksan sekiz buçuk net yaptım. Uzun zaman sonra şeyin altına düştüm. Ee, yüzün altına düştüm. Bu beni biraz üzdü. Sonrasında Türkçeden otuz beş doğru beş yanlışım var. Ee, Türkçesi bence güzeldi. Kolay kolay ve bir tık üstü zor diyebileceğim bir şeydi. Türkçeydi. Ee, paragrafın konuları gerçekten çok ilginçti. Ya beni cezbetti şahsen. O yüzden yüksek yaptığımı düşünüyorum. <laughs> Hani keşke bir tane doğrum, şu doğrum mesela burada olsaydı bu yanlışım burada olsaydı. İşte ya ben sevmiyorum bunu, sürekli söylüyorum muhtemelen ama ikili paragraflarda bir tanesini doğru yapıp bir tanesini yanlış yapmaktan gerçekten hoşlanmıyorum. Burası da full. Sonrasında ben burada e, iki tane soruyu yanlış kodlamışım. Bir tane dinde, bir tane de şeyde. O şeyde optikte doğru da e, online optiğe geçirirken orada hata yapmışım. Neyse, bu soruyu yanlış kodlamışım. E, bu güzeldi tarih. Ya şu soru bilgi sorusuydu. Onun dışındakiler yorumlayarak şu soru biraz bilgi sorusuydu. Biraz değil, tam bayağı bilgi sorusuydu. Şu ikisi yorumlanarak çıkabilecek sorulardı. Bu da aynı şekilde yorumlanarak çıkabilecek bir soruydu. Hatta en, bence tarihin en kolay sorusu buydu. Bilgi şey sorusundan sonra. Şu bilgi sorusundan sonra. Sonrasında coğrafyalar güzeldi, kolaydı bence. Şu soru sadece bilmiyordum. Hani mesela bunu da bilseydim. İşte konveksiyonel yağışlar falan, bunlara bir bakmam gerekiyor benim. Halledeceğiz. Olacak. Ee, sonrasında felsefesi zordu. Özellikle mesela Hobbes'u bilmeyen bu soruyu yapamazdı. Ya da ben mesela şu soruda teizmi işaretlerken gerçekten düşündüm. Aynı şekilde de bu soruyu önce ontoloji yapmayı düşündüm ama sonra boş bıraktım. İyi ki boş bırakmışım. Ha mesela ben de bu şeyi bizim felsefe öğretmenimiz çok fazla söylüyordu. Ne, neredeyse böyle iki üç derste bir homo hominius lupus diye konuşuyorduk böyle. Ee, o yüzden onu çok sevmem aslında ama sağ olsun doğru yapabildim soruyu. Sonrasında din de çok bilgiydi mesela. Şu itidal kelimesi mesela diğer şıklardan, diğer şıklar değildir deyip itidali işaretledim. Kelime olarak bilmiyordum. Ee, şu üç soru yapılabilirdi ama bu soru nedir? Hani bir ve ikinin doğru olduğunu biliyordum. Bu bilgiler bende var ama üç ile dörtten emin olamadım. Ee, o yüzden işaretlemedim. Çünkü ikisiyle de şık vardı. Hani tek olmasının yanı sıra. O yüzden bu soruyu boş bıraktım. Sonrasında matematiğe geldiğim zaman matematik kısmını çok zorlanmadım. Evet, zor sorular vardı. Zaman alıcıydı. Ee, uğraştırıcıydı. Mesela şu soruda küme diyor ya. Ben küme demedim önce. dört sesli var, beş tane sessiz var şeklinde yaptım. Ve ondan sonra bayağı bu soruyla uğraştım. Aslında işte direkt baksam hani küme olduğunu sonradan fark ettim. Direkt çıkıyor aslında ama işte. Sonrasında fonksiyon soruları güzeldi. Şu soru çok güzeldi.
<laughs> Benim yanlışlar. Şimdi bu soruda ne yapacağım bilemedim zaten. İşte hocayla da çözerken şey dedi. iki bin yirmi birde mi yirmi ikide mi bir tane soru vardı dedi. Bol bol harf, işte bol bol harf vermemiz gerekiyormuş. Oradan o şekilde çıktı bu soru. Sonrasında bu soruda gerçekten o kadar saçma bir şey yapmışım ki yani. Soru o kadar kolay çıkıyor ki ama ben şuradan yüzde kırkına eşit ya. Şurada da yüzde kırk fazlasına diyor ya. Bunda da hani soruyu direkt okumayıp yüz kırk dedim ve hani otuz buldum. O da sallamasyonla buldum tamamen. Hani asla oradan otuz çıkmıyor da. İşte mesela şu soru da çok basitti. Bu ikisini <laughs> yapamadıktan sonra ilaç gibi geldi. Ee, sonrasında bu sorular güzel. Şu soru güzeldi. Ya, ve zor bir soruydu. Bence denemenin en zor sorularından bir tanesi buydu. Diğeri de şuydu. O da harflendirme falan kullanmam gerektiğinden dolayı. Mesela bu sayfada çok güzeldi. Ben bu sayfayı çözerken çok keyif aldım. Özellikle şu soru. Yani çok sevdim. Bu sayfa güzeldi genel olarak ya. <laughs> Sonra geometriye geldiğimiz zaman doğru, boş, yanlış. Ya bakın burada ne yapmışım biliyor musunuz? Şurayı dört olarak toplamışım. Şuraya da iki ekleyeceğim. Şuradan da iki gelecek. otuz altı çıkacak. Ben gidip sadece dördü almışım. otuz dört bulmuşum. Hani ikiyi eklemeyi unutmuşum. Sonra bu soru kosinüs teoreminden çıkıyormuş. Bazı geometri sorularına baktık, bazılarına bakmadık. Bu sorum boş. Bu soru güzeldi. Bu soru güzeldi. Bu, bu soru acayip iyiydi. Acayip iyiydi. Sonra bu soruda yanlış ya. <laughs> Şey boş pardon. Çıkartamadım. Son dakika bununla uğraşıyordum. Çıkmadı. Sonrasında fene geldiğimiz zaman hepsinden birer tane yanlışım var. Şöyle ısı sıcaklık. <laughs> Ya bir de çalıştım, tamam mı? <laughs> Hani yakın zamanda çalıştım. O kadar sinir oldum ki kendime. Neyse. Mesela şu soru o kadar saçmaydı ki bence. Hani ben bu tamam kırmızı çıkar dedim. Hani olabilir diyor zaten. Ama aynı şekilde asla olmaz ki. Aynı renk görüyor diyebilirsin. Ama aynı şekilde bir tanesinin çizgileri dikey, bir tanesininki yatay. Hani Türk bayrağının şekli farklı olduğu için direkt onu eledim. Ee, ama şu ikisi arasından da yani bence kötü bir soruydu bu soru. Yani şekil dememesi gerekiyordu. Sonra şurada, bu zaten bir videoda da söylemiştim. Yapamıyorum yani, şu alkol girince olay, olayın içine yok yani. Hani oradan oraya çeviremiyorum. Biyolojide de şu soruyu yanlış yapmışım. Olur canım, insanlık hali ya. <laughs> Bu şekilde işte. Totalde doksan sekiz buçuk netim var. Sizin T Y T denemeleriniz nasıl gidiyor? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.